Hepinize merhaba. Bugün Orta Doğu'daki bazı önemli gelişmelere dikkat çekeceğiz. Geçen hafta çok önemli bir tatbikat vardı. İsrail ve Doğu Akdeniz'de yapılan Amerika ve İsrail'in ve tarihe geçen en büyük tatbikatı olan bir tatbikattı. Adı Juniper Oak 23.2. Kuşkusuz bunun bir anlamı olsa gerek. Önce gelin tatbikatın içeriğine dair CENTCOM'un, Amerikan Merkezi Kuvvetler Komutanlığı'nın resmi açıklamalarından tatbikatın içeriğine dair bazı bilgileri paylaşalım. Şimdi 23-27 Ocak tarihleri arasında yapıldı bu tatbikat. Dediğim gibi bugüne kadar yapılmış en büyük Amerika-İsrail tatbikatı. 6400 Amerikan askeri ile 1500'den fazla İsrail askeri katılmış. Amerika'nın George Bush uçak gemisi ve onun başında bulunduğu 12 gemiden oluşan bir saldırı grubu gemisi var. Onlar katılmış. Tam 142 uçak katılmış ki içlerinde B-52 bombardıman uçakları var. F-35'ler, F-16'lar, F-15'ler, F-18'ler ve bu tatbikat, işin ilginç tarafı, genelde tatbikatlar hani bir yıla yakın bir süre öncesinden planlanır, takvimlenir. Bu Kasım ayında planlanmış, Kasım ayında ortaya konmuş bir takvimle gerçekleşen bir tatbikat. Demek ki bazı konularda bir acele durumu var ki böyle 2-3 aylık bir takvime sıkıştırılarak hazırlanmış bir tatbikat bu. Şimdi bu tatbikatın tabii ana hedefinin İran olduğunu da yine resmi açıklamalardan biliyoruz. İran'daki nükleer tesisleri hedef alan geniş çaplı bir saldırının simülasyonunun uygulandığı söylendi. Tatbikatla ilgili doğrudan İran'ı hedef alıyor bu tatbikat. Şimdi gelelim tatbikatın ismine. Demin de dediğim gibi bu tatbikatın ismi Juniper Oak 23.2. Nedir Juniper? Juniper ardıç demek, ardıç ağacı demek. Oak da meşe ağacı demek. Yani ardıç meşe. Ne anlama geliyor peki? Yani taraflardan biri ardıç ağacı, biri meşe ağacı mı? Bunu mu anlatmaya çalışıyorlar? Şimdi tabii bunu çok çözümleyebilmek mümkün değil. Ama özellikle İsrail'in merkezinde olduğu bu tip tatbikatlarda geçmiş yıllardan da biliyoruz ki eski ahitten, Tevrat'tan bazı dini anlamları olan isimler özel olarak seçiliyor. Öyle midir bilemiyorum ama hem ardıç hem meşe Eski Ahit'in 1. Krallar bölümünde örneğin ardıç ağacının altında yatıp uyurken meleklerin dokunması diye bir cümle var. Yani öyle bir kutsallık atfediliyor. Yine Tevrat'ta da meşe ağacı altında melek oturan bir kutsal ağaç olarak simgeleniyor. Dolayısıyla hani İsraillerin kutsal kitaplarına göre bir Kutsallık atfedilen ağaçlar bunlar. Herhalde o anlama yakın bir anlamda belki de düşünerek Washington ve Tel Aviv bu ismi verdiler. Her neyse, o kısmı bizi çok ilgilendirmiyor. Biz işin ta etkileri bize kadar, Türkiye'ye kadar uzanacak boyutlarına bakmak istiyoruz. Şimdi bu iki tatbikatın sürecinde, İran'ı doğrudan hedef alan bu tatbikatın sürecinde birkaç önemli olay gelişti. Bakın, 23-27 Ocak'ta bu tatbikat oldu. 29 Ocak'ta İran'ın İsfahan kentindeki bir askeri üsse insansız hava aracıyla saldırı düzenlendiği açıklandı. İşin ilginç tarafı, Amerika'nın ünlü finans gazetesi The Wall Street Journal, İran Uzay Araştırma Merkezi'ne ait tesisin yanındaki bir mühimmat fabrikasının hedef alındığını, hedef alanın da İsrail olduğunu duyurdu. Yani biraz da göstere göstere yapılmış bir şey. Diğer yandan İsrail Kamu Yayın Kuruluşu bir açıklama yaptı. Oraya da bir Amerikalı yetkili konuşmuş. İsfahan saldırısında Washington'un parmağı yok demiş o da. O da ilginç bir haber. Bu açıklamaların dışında tabii İran Savunma Bakanlığı bu saldırıyı duyurmuştu. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian da bunun korkakça bir eylem olduğunu, bu tür eylemlerin İranlı uzmanların barışçıl nükleer ilerleme konusundaki kararlılığını ve amacını, niyetini etkilemeyeceğini açıkladı. Şimdi bu olaylardan birincisi. Şimdi bir diğer önemli konu Suriye'deki İran destekli bir grubun lojistik konvoyuna yapılan saldırıydı. Ona da SİHA'larla bir hava saldırısı düzenlenmişti. 4 araç vurulmuştu. Bu da 30 Ocak'ta gerçekleşti. Fakat burada tabii SİHA'ların hangi ülkeye ait olduğu saptanamadı. Ama bu da ilginç. Yani İran hem kendi topraklarında doğrudan bir İHA saldırısına uğradı hem de İran destekli gruplar, Suriye'deki o gruplardan birinin konvoyu yine SİHA'lar tarafından vuruldu. Fakat bu iki olaydan daha önemli ve bizi ilgilendiren bir başka gelişme de bu süreçte yaşandı ki hala gizemini koruyan, aydınlatılamamış bir konu. 27 Ocak'ta Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliğine ilginç bir saldırı oldu. Güvenlik şefinin öldüğü, iki güvenlik görevlisinin de yaralandığı ilginç bir saldırıydı bu. Saldırıyla ilgili olarak çok hızlı bir şekilde Tahran Emniyet Müdürü Hüseyin Rahimi bir açıklama yapmıştı ve şöyle demişti. Saldırgan iki küçük çocukla binaya giriyor. İlk belirlemelere göre saldırıyı şahsi ve ailevi sorunlar nedeniyle düzenlediği belirlendi. Bu tabii ilginçti. Yani böyle bir açıklama yaptı Tahran Emniyet Müdürü. Ardından hemen o saldırganla Birkaç röportaj yayınlandı. Yani o da bir tuhaftı. Böyle bir tuhaflıklar oldu. Fakat Azerbaycan yetkilileri görüntülere de dayanarak bunları reddetti. Doğrudan örneğin İlham Aliyev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı, bu saldırıyı bir terör eylemi olarak niteledi. Öyle Emniyet Müdürü'nün ifadesiyle ailevi, şahsi vesaire bir konu olarak sunmadı. Zaten gün içinde sonra bir takım görüntüler, saldırı görüntüleri yayınlandı. Hiç de öyle Tahran Emniyet Müdürü'nün söylediği gibi bir saldırı olmadı. Ortada iki çocuk falan olmadı. Bizzat elinde Kalaşnikov silahla saldırganın indiği, epey de bir sürdü durum. Yani Azerbaycan yetkilileriyle çarpıştı. Sonra yani İranlıların müdahalesi de epey gecikti. Ve dolayısıyla ortaya tuhaf bir durum çıktı. Bu tuhaflığın neticesinde de İran'ın Emniyet Genel Müdürü Ahmet Rıza Radan aynı gün, yani saldırının olduğu ve Tahran Emniyet Müdürü'nün o tuhaf açıklamayı yaptığı günün devamında öğleden sonra akşam üzeri gibiydi. Flash olarak ajanslara düştü. İran Emniyet Genel Müdürü Tahran Emniyet Müdürü'nü görevden aldı. Evet, bu ilginç bir konu. Bir yandan da tabii komplo teorilerine çok açık bir konu. Çünkü yaklaşık 1,5 yıldır özellikle Dağlık Karabağ'daki Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'ndan bu yana İran konusu biraz Azerbaycan'la gerilimler yaşanılan bir süreci yaşıyor. Bir kere yani Ermenistan-Azerbaycan Dağlık Karabağ Savaşı'nda İran'ın tutumunu Azerbaycan uygun bulmadı. Yani daha Ermenistan'ı doğrudan destekler bir tavırda değerlendirdi. Azerbaycan bundan rahatsız oldu. Diğer yandan İran ise Azerbaycan'ın İsrail ile ilişkisinden rahatsızlığını sürekli ifade ediyor. Bir yandan çünkü enerji alışverişleri var ama diğer yandan da İsrail İHA'larının İran'ı da hedef alabilecek nitelikte Azeri topraklarında olduğuna dair Tahran yönetiminin iddiaları, suçlamaları vardı. İran'ın da böyle bir rahatsızlığı var. Diğer yandan İran Azerbaycan topraklarına yakın noktalarda birkaç tatbikat yaptı. Tatbikatlarını arttırdı Azerbaycan'da. Bundan haklı olarak rahatsız. Ve tabii bir önemli gelişme, tansiyonu yükselten önemli bir gelişme de bu yılın hemen başında, yani yaklaşık 20 gün önce cereyan etti. Tarihte ilk kez Azerbaycan İsrail'e resmi olarak bir büyükelçi atadı. Bu da Bakü ile Tahran arasındaki tansiyonu yükseltti. Şimdi bütün bunların üzerine Tahran'da Azerbaycan Büyükelçiliği'nin böyle bir saldırıya uğraması, Tahran Emniyet Müdürü'nün yaptığı tuhaf açıklama ve görevden alınmak zorunda kalması tabii bir yandan da komplo teorilerine açık bir durum yaratıyor. Umarız bu konu hem İran-Azerbaycan ilişkilerini ama hem de onun bir devamı olarak İran-Türkiye ilişkilerini olumsuz etkilemez. Çünkü Yani bu aydınlanamamış henüz, net olarak tam olarak aydınlatılamamış saldırının doğrudan İran-Azerbaycan ilişkilerini hedef aldığı ortada. Yani bu saldırının şahsi, ailevi bilmem ne olmadığı ortada. Ve bir büyükelçilik personelinin, güvenlik amirinin öldürülmüş olması da ciddi diplomatik sıkıntı yarattı zaten Azerbaycan'da diplomatlarını geri çekti. Tabii güzel haber, iki ülke bu konuda bir ortak araştırma konusunda bir duyarlılık gösterdiler. Bu bakımdan olumlu. Diğer yandan tabii İran Azerbaycan'a hedef alan her saldırı özü itibariyle ya da yansıması itibariyle İran ile Türkiye'yi de bu iki ülkenin ilişkilerini de torpilleyecek, sabote edecek bir durum yaratır. O ilişkileri de olumsuz etkiler. Ve tabii haliyle şunu sormak gerekiyor o zaman. Yani İran'ın Azerbaycan'la ilişkilerinin bozulması ve bunun bir devamı olarak da Türkiye ile ilişkilerinin bozulması kime yarar? Bu önemli bir sorudur. Bu sorunun yanıtı da ortada. Yani elbette Amerika ve İsrail'e yarar. Nitekim Amerika ve İsrail'in zaten Türkiye, İran ve Rusya üçlüsünün oluşturduğu Astana platformundan büyük rahatsızlığı ortada. Diğer yandan son dönemde özellikle Rusya'nın kolaylaştırıcılığıyla Türkiye ile Suriye arasında bir normalleşme kapısının aralanmış olmasından doğrudan Amerika ve İsrail'in de rahatsız olduğu ortada. Ve ilginçtir, bu süreçte Amerika etkisi diyebileceğimiz bazı medya organlarında ve kalemlerinde tuhaf bir şekilde İran karşıtlığının arttığını, İran karşıtı haberlerin arttığını, hatta işte işi getirip aslında İran, Türkiye, Suriye normalleşmesini istemiyor şeklindeki bir takım operasyonel haberlere imza atıldığını da gördük. Bütün bunlar tabii üst üste gelince bir tuhaflık oluşturuyor. Amerika ve İsrail tabii öteden beri Türkiye ile İran'ı hep karşı karşıya getirmeye çalışıyor. Bu iki büyük kuvvetin karşı karşıya gelmesi Amerika'ya her zaman bu bölgede alan açacaktır. Geçmişte iki yönetimi, Ankara yönetimi ve Tahran yönetimini karşı karşıya getirme potansiyeli taşıyan bir takım provokatif cinayetlerin işlendiğini de biliyoruz. Böyle geçmişte kalan bazı sıkıntılı olaylar var. Ve her zaman Amerika bir şekilde Türkiye İran karşıtı cephede olsun istiyor. Dolayısıyla bugünkü süreçte düşününce bugün Amerika'nın Türkiye'yi İran karşıtı cephede görmek istemesi belki de her zamankinden daha kritik önemde. Niye? Çünkü Ankara yönetiminin, Türkiye'nin Atlantik kampında kalabilmesi her zamankinden Amerika için daha kritik önemde. Dolayısıyla Türkiye'nin de İsrail'le ilişkilerinin normalleştirilmesinin de bu hedefi kolaylaştıracağı varsayılarak bazı operasyonlar yapılıyor olabilir. Bütün bu gelişmeler çünkü enteresan. Yani net bir şey söylememiz, şu şu şudur diyebilmemiz mümkün değil. Ama olguları yan yana getirdiğimizde, bu olgular arasında da bir analiz yaptığımızda hakikaten bir tuhaflık olduğunu görmemek elde değil. Ve tabii burada önemli olan Türkiye ve İran'ın işbirliğinin ne kadar önemli olduğu. Yani hem kendileri adına, kendi ulusal çıkarları adına hem de bölge çıkarları adına bu iki ülkenin işbirliğini sürdürebiliyor olması önemli. Dolayısıyla ne olursa olsun, hani o olay oldu, bu olay oldu, şu oldu, başka şeyler de yapabilirler. Ama burada işin merkezinde Ankara ile Tahran'ın ikili işbirliğini sürdürebilmeyi ve bunu kesinlikle bozmamayı önüne hedef olarak koymasında sayısız yarar var. Türkiye'nin de İran'ın da ve bölgenin de çıkarları bunu gerektiriyor. Evet, İsrail, İran, Amerika, Azerbaycan, Türkiye birkaç boyutu olan enteresan gelişmelerdi bunlar. Hepsini böyle 12-13 dakikalık bir videoya sığdırmaya çalıştık. Bakalım bu konudaki yeni gelişmeler neler olacak? O gelişmelerle birlikte belki önümüzdeki süreçte bu konuyu yeniden ele alır, yeni verilerle yeni değerlendirmeler yaparız. Şimdilik bu kadar diyelim.